Tek Rumeli TV ekranlarında Rumeli'de Bugün bülteniyle sizlerleyiz. Edirne Valisi Yunus Sezer, Söğütlük Millet Bahçesi'nde basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Hepsi yerli üretim Sayın Valim.
Senin domatesleri biz festivalde almıştık. Muhteşem domatesler.
Edirne'nin Karaağaç semtinde bulunan yerli üreticiler artık ürettikleri ürünleri Söğütlük Kent Ormanı Millet Bahçesi'nde Edirne Valiliği tarafından kurulan standlarda vatandaşların beğenisine sunabilecek. Edirne Valisi Yunus Sezer konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Türkiye'nin en güzel millet bahçelerinden bir tanesinde Söğütlük Millet Bahçesi'ndeyiz. Hemen Meriç Nehri'nin kenarında muhteşem doğasıyla, doğallığıyla ve büyüklüğüyle biliyorsunuz. Geçen geride bıraktığımız Haziran ayın gibi burada başladık. Millet Bahçesi aktif hale geldi ve çok yoğun bir <clears throat> milletimizin burada teveccühü var Millet Bahçesi'ne. Burayı da Karaağaç bölgesi biliyorsunuz bizim için çok önemli, çok özel bir bölge Karaağaç bölgesi. Burada Osmanlı'dan beri devam eden bir kültür var. Özellikle bostan kültürü dediğimiz, daha önceleri saray mutfağını besleyen, Cumhuriyet döneminde çok yoğun bir şekilde işte domates, patlıcan, kabak gibi malzemelerin, mutfak malzemelerinin üretildiği, sebzenin üretildiği, meyvenin üretildiği önemli merkezlerden bir tanesi burası. Maalesef zamanla bazı üretim kayıpları söz konusu ve geriye doğru gidiş bir söz konusu. Burada azmetmiş, ilimizin çok değerleri olan işte karaağaç biberimizi üreten, işte buradaki sebzeleri üreten, kabak üreten, bize mal olmuş ürünleri ata tohumuyla halen de üreten çiftçilerimiz ve üreticilerimiz var. Biz istiyoruz ki, daha doğrusu istedik ki burada Karaağaç'taki bizim üreticilerimiz ürettikleri, alın teriyle ürettiklerini burada da Millet Bahçesi günde on binlerce insanın geldiği, uğradığı, sadece Edirnelilerin değil artık yurt dışından bile insanlar, işte Batı Trakya'dan, Bulgaristan'dan buraya gelip ziyaretlerde bulunuyorlar. Hem ilimizin tanıtımı olsun, hem kaybettiğimiz değerlerimizi, özellikle tarımsal değerlerimizi, ürünlerimizi yeniden üretecek bir yeniden potansiyel yakalayalım. Hem de üreticilerimiz alın teriyle ürettiklerini burada pazarlasınlar, satsınlar diye böyle topladığımız bir alan oldu. Bu alanı daha da genişleteceğiz. Burası başlangıç. Bir şey daha yapacağız.
Tabii şehrimizde geziyoruz. Çok güzel el emeği ürün yapan ev kadınlarımız, ev hanımlarımız var. Üreticilerimiz var. Fakat ürettiklerini bir şekilde pazarlayamıyorlar. Burada hemen arkanızda bulunan alanı da onlara yapacağız. Saatlik ve günlük olarak mesela evinde çok güzel işte sarma yapıyor, dolma yapıyor. Getirip burada satabileceği işte ve sattıktan sonra da ayrılacağı, gideceği bir alan da oluşturacağız. Randevu usulüyle çalışacak onlar da. Bizim Şehir Gönüllüleri Vakfı'ndan onu takip edeceğiz. Bir telefon ve irtibat numarasıyla beraber gün içerisinde evde bir şey üreten bir el ürünü olabilir, başka bir şey olabilir. Getirip burada günlük satışını yapıp harçlarını çıkartıp gidebileceği bir alanı da oluşturmak istiyoruz. Onu da inşallah önümüzdeki 2 hafta içerisinde tamamlayacağız. O sistemi de kuracağız. Böyle de bir burası aktif hale gelecek ve her gün buraya bir fonksiyon ekliyoruz. Bunu Murat Kurum Bakan önermişti bu pazarı. Böyle bir, orası özel bir yer. Burada bir köy pazarı yapalım diye. Yeni hayata geçirdik ama bundan sonra da bunu ekleye ekleye devam edeceğiz inşallah.
3 parça hariç hepsi Karaağaç yerli malımız, kendi malımız daha doğrusu. Hatta birçok mal az önce toplanıp geldi buraya. Kendi malımız.
Peki yıllardır söylenir verimli topraklar Karaağaç, su bol. Gecikilmiş bir aktivite mi bu?
Evet. Bayağı gecikilmiş bir aktivite. Çünkü artık pazarlarda da o kadar iş olmuyor. Genelde insanlar ne bileyim hani market tarzı, butik piknik yerleri tarzında çok talepler oluyordu aslında daha önce ama bayağı gecikilmiş bir şey bize.
Bundan sonra kent ormanına gelen burada bu ürünlerden taze bir şekilde alabilecek.
Tabii, tabii her gün.
Pikniğini yapabilecek.
Tabii tabii. Ya hem pikniğini yapabilir hem buradan istediğini alabilir. Ne bileyim meyve çeşidi alabilir. Gezerken kuru yemiş niyetine yiyebilir yani.
Kendi bahçemizden kendimiz yetiştirip kendimiz satıyoruz. Öncelikle Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanları sunduğu için. Muhtarımıza da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz hepsine.
İyi bir süt mısırda ne arayacak insanlar?
<laughs> Karaağaç'a gelip yemesi lazım. Öncelik bu.
Tamam.
Karaağaç'ımızın yerli süt mısırı.
Edirne Emniyet Müdürü Muhittin Ayhan, Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Edirne Emniyet Müdürü Muhittin Ayhan, Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Ayhan, mahallenin sorunları hakkında bilgi aldıktan sonra vatandaşların şikayet ve taleplerini dinledi.
Görüşmede uyuşturucu satıcılarının varlığına dikkat çekildi ve telefon dolandırıcılığı konusuna da değinildi.
Hiçbir polis, hiçbir asker, hiçbir hakim, hiçbir savcı. Tek tek sayıyorum. Ve özellikle söylüyorum, hiç kimse, yani resmi görevli hiç kimse sizden banka şifrenizi, gelen kodu söylemenizi bilmem ne.
Emniyet Müdürü Ayhan, vatandaşların 112 ihbar hattını daha aktif kullanmaları gerektiğini ise altını çizdi.
Kamu görevlisi, hiçbir banka görevlisi, hiçbir polis, hiçbir asker, hiçbir hakim, hiçbir savcı. Bak, tek tek sayıyorum. Ve özellikle söylüyorum, hiç kimse, yani resmi görevli hiç kimse sizden banka şifrenizi, gelen kodu söylemenizi bilmem ne istemez arkadaşlar. Yani lütfen bu tuzağa düşmeyin. Dolandırıcılar özellikle bu yöntemi kullanıyorlar. Sizin adınıza alışveriş yapıyorlar. Telefonunuza gelen şifreyi istiyorlar. Çünkü alışverişin onaylanması için o şifreye ihtiyaçları var. Efendim şu linke tıkla, şu kadar para kazan, bilmem ne. Linke tıklıyorsunuz, bütün bankacılık şifrelerinizi şunu bunu ele geçiriyorlar. Özellikle daha yaşlı kesim daha büyük bir hedef. Bu tuzağa düşmeyin. Yani kimse telefonla şunu söyle, bunu kopyaladık, bunu yakalayacağız falan yapmaz arkadaşlar. Lütfen bu tuzağa düşmeyin. Tamam mı? Sorunu var mı oralarda?
Aydınlatma sorunumuz var. Daha önce de biz bildirdik emniyetimize.
Tamam. Şöyle yapalım. Bizim arkadaşlarla bir sokak sokak bir dolaşın. Nerelere ne yapılabilir? Kamera takarız takmayız. Yerlerimizi tespit edelim. Bütçemiz oranında, ödeneğimiz oranında yaparız. Ama önemli olan hazırlıklı olmak. Eğer yanınızdakine siz sessiz kalırsanız o hani çürük elma misali diğerine de sıçrıyor. Dolayısıyla özellikle uyuşturucu konusunda etrafınızda gördüğünüz, bildiğiniz hususlarla ilgili bizi bilgilendirmenizi özellikle istiyorum. Teşekkür ederim. Burada cesaret gösterip dile getiriyorsunuz ama bir olay olduğunda şurada şu var diye ihbar edilmiyor.
Evet, edilmiyor.
Genellenince sorun çözülmüyor. Yani genelleme yaptık, uyuşturucu kullanılıyor. Bu genellemenin kime faydası var?
Hiç kimseye.
Ama şurada şu adam uyuşturucu satıyor, işte kırmızı gömlekli bilmem neli.
Bunu cesaret edemiyoruz. Hiç kimse edemiyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim. 112'ye yaptığınız aramalarda kesinlikle kimliğiniz paylaşılmaz.
Evet.
Kesinlikle paylaşılmaz. Bir de uyuma uygulamamız var. İnternetten indirebilirsiniz.
Bunu bilmiyorduk.
Evet, uyuma aplikasyonu var.
Öğrenelim.
Bu aplikasyonu da yüklerseniz, aplikasyon üzerinden bildirirseniz o kimliği biz dahi göremiyoruz. Sistem bize sadece ihbarı bildiriyor.
Keşan'a gidelim, satır et ustasından satır etin hikayesini dinleyelim. Balkanlardan Trakya'ya göç edenler kültürleriyle beraber lezzetlerini de taşıdılar. Satır et ustası Özgür Engin, dedelerinin satır et işini 1960'lı yıllarda başladığını ve onların bıraktığı Balkan mirası lezzetini sürdürdüğünü dile getirdi.
Meşe kömürü ateşinde satır etlerimizi bu şekilde meşe kömürü ateşinde satır etlerimizi bu şekilde tel ızgaraya koyuyoruz. Sadece üzerine gördüğünüz gibi tuz atıyoruz. Başka bir katkı maddesi yok. Böyle hafif ateşte pişmesi gerekiyor. Ağır ağır bir 8 dakika, 9 dakikada falan kıvama gelip pişiyor.
Satır et işine dedelerim 1960'lı yıllarda başlamışlar. Dedemden amcamlara kalıyor. Ben de üçüncü nesil olarak satır eti yapmaya başladık. Elimizden geldiği kadar atalarımızı utandırmadan onların yolunda, onların izinde, onların bıraktığı mirası daha iyi bir şekilde değerlendirmek üzere işimizi yapıyoruz. Bu şekilde sık çeviriyorsun. Meşe kömüründe pişiyor. Tel ızgarada, oluklu ızgaralarda, köfte ızgaralarında olmuyor satır et. Yapışıyor ızgaraya. Bu sefer dağılıyor. Dedelerimizden gelen Balkan lezzetlerini biz de burada torunları olarak yaşatmaya uğraşıyoruz elimizden geldiği kadar. Onların bıraktığı izden devam ediyoruz. Gel. Satır eti de çıkış yeri Yeni Macir beldesidir. Diğer komşu ülkelerden Yunanistan, Bulgaristan, Balkan ülkelerinden gelen misafirlerimiz de oluyor. Direkt satır et yemek için bizi tercih ediyorlar. Çevre illerimizden gelenler oluyor. Sadece satır et yemek için tercih ediyorlar. Satır etin yanında kendi yaptığımız köy turşusundan ikram ediyoruz. İsteyenler manda yoğurdu, manda ile inek sütü karışık yoğurt yiyebilir. Salatamız mevsimine göre mevsim salatası, çoban salata diye değişiyor. Evet, turşumuz çok doğal bir turşudur. Köyde kendimiz yapıyoruz bunu. İçerisinde hiçbir katkı maddesi yok. Evinizde nasıl yapıyorsunuz aynı şekilde. Sadece turşu için gelen müşterilerimiz de var. Bizi tercih edenler oluyor. Satır etin yanında turşu çok güzel.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Rumeli'den haberler için Tek Rumeli TV ile kalın efendim.